Herkese günaydın, merhaba. Babamla birlikte yayındayız.
Günaydın.
Günaydın. Dün yayın yapamadık çünkü çok yoğun bir organizasyon içerisindeydik. <laughs> O yüzden epey yorgun hissettik. Ama bugün hem günü değerlendireceğiz hem gelişmelere göre ikinci bir yayın yapabiliriz. Ve tabii hafta sonunda yayınlarımız devam edecek. Baba günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Trabzonspor dün iyi bir oyunla Göztepe'yi 2-0 mağlup ederek finale çıktı ve Galatasaray'ın rakibi 14 Mayıs'ta final oynanacak. Bugün de final maçının hangi şehirde oynanacağı açıklanacak.
Evet. Evet.
Ben tabii Göztepe'nin çıkabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü Göztepe birazcık daha organizasyon açısından iyi bir takımdı. Ama Trabzonspor çok daha iyi oynadı bence Göztepe'ye oranla.
Evet.
Fakat ben hala aynı düşüncedeyim. Göztepe ya da Trabzonspor fark etmez.
Evet.
Galatasaray finalde de aynı tarifeyi uygular. Farklı bir galibiyet bekliyorum ben Galatasaray'dan.
Yani finalin havası biraz daha farklı olur ama Galatasaray'ın finalde de kazanacağını düşünüyorum ben.
Çünkü baba dünkü maça baktık. Bir de Konya'da izlediğimiz maça baktık.
Evet.
Yani tempo yapma gücü, dayanıklılık açısından büyük fark var arada.
Çok büyük fark var.
Yani Galatasaray'ın standardı çok yüksek.
Galatasaray aynı şekilde oynarsa kesin alır.
Hı.
Finalde en az iki farkla alır.
İki kupa birden almak amacında Galatasaray ve ben bunu gerçekleştireceğine inanıyorum. Bu arada Konya'daki maçta biz bir önceki maçta, lig maçında bir bazı nahoş olaylar yaşamıştık. Böyle kendini bilmez bağnaz tiplerle falan. Son maçta da Dursun Özbek'e, Galatasaray Başkanı'na locadan ağır küfürler etmişler.
Evet, evet.
Çok ağır küfürler etmişler. Ondan sonra bayağı olay yaşanmış yani maç sonrasında da maç sırasında da. Ama oradaki güvenlik yetkilileri, sivil polisler tespit etmişler bunları ve çok ağır ceza alacaklar. İşte sporda şiddeti önleme yasası gereği.
Alsınlar tabii, tabii, tabii alsınlar. Yani verilmesi onlara ceza bu artarak devam eder.
Şimdi şunu net biliyorum baba ben. Bu galis küfürleri edenler ya da bu tür saldırıları yapanlar gerçekten Konyasporlu değil. Konyasporlular taraf kendi takımlarını desteklerler.
Bence de değil.
Bunlar Konyasporlu görünümünde işte Fenerbahçeli büyük ölçüde. Galatasaray'ın rakibi olan takımları tutan kişiler. Bağnaz fanatik tipler bence.
Evet. <clears throat>
Sacha Boey'un Bayern Münih'ten ayrılacağı ile ilgili haberler çoğalıyor. Dün de Almanların meşhur gazetesi Bild bir haber yayınladı. Galatasaray Sacha Boey'a talip olan en önemli takım sattığı bedelin çok daha altında bir fiyatta Sacha Boey'u alabilir dedi.
Olabilir tabii. Yani eski gücünde değil ama Galatasaray'da belki gücünü toplar.
Yani Bayern Münih'te de yeterli süre alamadığı için belki böyle bir karar verilmiş olabilir.
Evet, %100. Bu arada Gökhan Sazdağ çok başarılı.
Evet.
Bence Fenerbahçe'yi yıkan isim oldu. Kayserispor'un kaptanı ve sağ kenar oyuncusu sağ bek. Fenerbahçe altyapısında oynamış. Gökhan Sazdağ'ın da Galatasaray'ın gündeminde olduğundan bahsediliyor baba. Ben ihtimal vermiyorum.
Bence de yani evet.
Ama çok değerli bir oyuncu ve milli takımı da hak ediyor fazlasıyla Gökhan Sazdağ.
Bence de hak ediyor.
30 yaşında. Bence milli takıma seçilmeli. Geniş kadroda olmalı. Ben Zeki'den daha iyi olduğunu düşünüyorum. Roma'da oynayan Zeki.
Evet.
Gökhan Sazdağ. Bu performansıyla. Muslera'nın tekrar konuşulup Muslera ile Muslera'nın bir sezon daha Galatasaray'da devam etmesi yönünde bir karar olduğundan bahsediliyor. Okan Buruk özellikle bunu talep ediyor şeklinde haberler var ama ben bu haberlere birazcık mesafeli yaklaşıyorum. <clears throat> Çünkü net görüyorum Galatasaray'ın çok ciddi bir kaleci arayışı var. Yani Muslera'yı aratmayacak nitelikte tecrübeli uluslararası bir kaleci arayışı var. O yüzden ben Muslera'nın ayrılacağını düşünüyorum. Sen ne dersin?
O olabilir. Tabii bu Muslera'ya bağlı bir şey. Muslera bir yıl daha kalabilirim derse Galatasaray buna hayır demez. Son maçta Konya maçından sonra Muslera ile Torreira'nın birbirine nasıl sarıldığını gördüm. Her ikisinde de müthiş bir Galatasaray sevgisi sezdim ben.
Hı hı. Torreira'nın sözleşmesi 2028 yılına kadar uzatıldı.
Evet.
Tam bir atom karınca. Her yerde var.
Evet.
Zıplıyor, top alıyor, top veriyor. Müthiş enerjik bir oyuncu ve kendine çok iyi bakıyor.
Evet. Son zamanlarda gol atmaya da başladı. Her maçta gol atıyor.
Çok iyi son. Beşiktaş 30 metreden mi atmıştı? Beşiktaş attığı gol 30 metre.
Evet, yaklaşık öyleydi. Çok güzel bir gol atmıştı. Ama Beşiktaş'a şanssız bir şekilde mağlup oldu Galatasaray. O maçta çok kötü oynadı.
Torreira bir de ekstra çalışan, yani antrenmanlar dışında da kendini hep diri tutan, fizik ağırlık çalışması yapan birisi.
Evet.
Yani çok tam bir profesyonel. Bu arada evet.
Şeyde Muslera da yani Konya maçında gördüm ben. Herkesten daha çok ısınma hareketleri yaptı.
Hı hı.
Kaleciyi çalıştırdı.
Çalıştırdı.
Oynamadığı halde, oynamayacağı halde o da yani çok iyi bir profesyonel.
Evet.
Zaten öyle olmasaydı bunca yıldır Galatasaray'da olamazdı.
%100. Bu arada Davinson Sanchez'in biliyorsunuz sözleşmesinde opsiyon maddesi var ve bu opsiyon maddesi kullanılacak. 2028'e kadar en azından Galatasaray'da forma giyecek. Ama Davinson Sanchez'e talip olan çok sayıda takım vardır. Gerçekten kusursuz bir stoper. Her şeyi yapan mükemmel bir stoper.
Evet.
Ama Galatasaray'da kalması lazım. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olması için Davinson Sanchez'le muhakkak oynaması lazım. Ne dersin buna?
Bence de öyle. Davinson Sanchez Galatasaray'ın vazgeçilmezi. Orta sahada Torreira, ileride Osimhen. İşte Osimhen olmazsa seneye tabii Galatasaray'ın <clears throat> sakat futbolcusu gelecek.
<coughs> Onunla da yetinecek Galatasaray yeni bir golcü alacaktır.
Evet. Baba, Galatasaray'ın maçı pazar günü Kasımpaşa Stadı'nda Eyüpspor'la. Bu maç öncesinde Barış Alper Yılmaz cezalı, Jelert, Kaan Ayhan ve Alvaro Morata sakatlıktan çıktı, takımla çalışmalara başladılar.
Evet.
Yani Barış dışında eksik yok Galatasaray'da.
Evet, evet. Barış'ın yerinde de Şalai'nin oynayacağını düşünüyorum ben.
Hı.
Çünkü Sallai Konya maçında çok iyi oynadı. İki de güzel gol attı. Onu aratmadı neredeyse Konya maçında. <clears throat> Eyüp maçında da Sallai olur diye düşünüyorum.
Fenerbahçe
O maçtaki şeyi 11'i bozmaz diye düşünüyorum. Ki evet.
bozmaz değil mi? Ben de Eren ve Gabriel Sara'nın 11'e döneceğini, Jakobs ve Mertens'in yedek kulübesinde olacağını düşünüyorum.
O olabilir. Tabii o olabilir.
Öyle olacak yani.
O olabilir.
Öyle olacak yani. Muslera kalede olacak. Günay yedek kulübesinde olacak.
Evet.
Yani ligdeki 11 değişmeyecek. Barış cezalı olduğu için Barış'ın dışında da yani Barış'ın yerine de Sallai oynar muhtemelen.
Barış da Trabzon'da olacağım.
Evet. Barış da Trabzonspor maçında finalde oynayacak biliyorsunuz. Bir maçta cezalandırılmıştı. Konyaspor maçında oynayamadı. Sallai de fazlasıyla iyi oynadı. Hem gol pasları hem attığı iki tane gol.
Evet, evet.
Yusuf Demir de bu arada gol attı. Girdi, golünü attı.
5. gol. Evet.
Evet. Galatasaray gerçekten tempo gücüyle bence bu ligde her takımı fazlasıyla ve rahat bir biçimde yenebileceğini gösterdi. Ben Galatasaray'dan tabii bilinmez ama kalan 6 haftada puan kaybı beklemiyorum ligde. Ve finalde de yine farklı bir galibiyet alabilir Galatasaray ama saygı duymak lazım ama temkinli olmak lazım. Çünkü karşınızdaki de büyük bir takım Trabzonspor. Her ne kadar istedikleri gibi bir sezon geçiremiyor olsalar da Trabzonspor bu maça çok kanalize olacaktır. Galatasaray'dan sonra da kupayı, Türkiye Kupası'nı en çok kazanan kulüp Trabzonspor.
Evet, Trabzon'un kendi çocuklarıyla oynadığı maçlar bir başka oluyordu.
Hı hı.
Yani 6 yıl üst üste şampiyon olmasında da büyük etkendi. Sonra işte liglerimize yabancılar geldi, çoğaldılar falan filan. <clears throat> Ondan sonra Trabzon'un eski gücü kalmadı.
Evet. Davut Sidel tam da bu konuyla ilgili bir soru sormuş. Kupayı aldığımız takdirde Avrupa'ya Trabzonspor mu gidecek diyor.
Evet.
Eğer Galatasaray kupayı alır ve ligi de şampiyon tamamlarsa kupa finalisti Avrupa'ya gidiyor. Dolayısıyla Trabzonspor gidecek. Galatasaray'ın da şampiyon olması durumunda. Veysel Eyvaz abi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Veysel. Uğur selamlar sevgiler, iyi yayınlar olsun demiş. Teşekkür ederim Uğur. Görkem Ak, Özgür Bey kanat bekler Türkiye Ligi için idare eder ya Avrupa. Siz ne dersiniz babaya selamlar diyor. Tabii yani Sacha Boey önemli bir seçenek sağ tarafta.
Evet.
Yani Avrupa'da ben sol bek arayışı içerisinde olacağını sanmıyorum Şampiyonlar Ligi için. Jakobs opsiyonu kullanırsa Jakobs Eren ikilisi bu işi götürecektir.
Evet, Jakobs çok iyiydi bu maçta iyiydi.
Ondan önceki maçta da çok az bir süre kaldı. Haksız yere bir sarı kart gösterdiler. Ya, ama iyiydi. Çok iyiydi.
Evet. Hayati Erbaş selamlar, iyi yayınlar dilerim demiş. Teşekkür ederim. Hayati Aytaç Çevik günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Saygı ve selamlar sunuyorum. Arkanızdaki evlilik fotoğrafı altındaki çiçekler bile sarı kırmızılı maşallah demiş. <laughs> Doğru. <laughs> Doğru. Evet. Osimhen'den bir mesaj var. Galatasaray orta saha oyuncusu alacak mı? Lemina, Torreira alternatifi gibi diyor. Bu Xhaka'dan çok sık bahsediliyor. Granit Xhaka'dan. Bayer Leverkusen sportif direktörü biz onu satmayacağız. Kadromuzun çok değerli bir oyuncusu ve onunla devam edeceğiz dedi ama menajeri Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le görüşmek için İstanbul'a geldi. Kendi talep etti. Yani Galatasaray Granit Xhaka'yı gündemine almış değil. Granit Xhaka'nın temsilcisi ve babası pazarı arttırmak için Galatasaray'la da görüştü. Hatta iddia o ki Fenerbahçe'yle de görüştü. Bilemiyorum Fenerbahçe'yle görüştüm görüşmedim ama Galatasaray'la görüştüklerini biliyorum. Fakat benim fikrimi soracak olursanız Granit Xhaka değerli bir oyuncu. Bayer Leverkusen'de değerli bir oyuncu. Lemina ve Torreira ya alternatif genç bir oyuncu alınabilir orta sahaya ama Lemina ve Torreira ile devam etmesi Galatasaray'ın transfer politikası açısından hem çok fazla maliyet ortaya çıkarmamak adına hem de saha içerisindeki uyumu korumak adına daha rasyonel.
Evet, evet. Zaten Lemina geldikten sonra orta saha rahatladı.
Evet. Osimhen'le ilgili yine çok sayıda haber çıkıyor. İşte oraya gidecek, buraya gidecek. Osimhen'in Premier Lig'e ya da İtalya'ya gitme olasılığı var. Real Madrid ya da işte Barcelona'nın gündeminde olduğuna dair haberler çıktı ama bunlar dedikodu düzeyinde, bir gerçekliği yok şu anda. Ha, olmayacak değil. Yani Real Madrid'de de oynar bence, Barcelona'da da oynar ama Osimhen'in İtalya'ya ya da İngiltere'ye gitme olasılığı var. Şu an itibariyle baktığımızda benim uluslararası çevrelerden edindiğim bilgi Osimhen'in gitme olasılığının Galatasaray'da kalma olasılığından daha yüksek olduğu yönünde. Ama belli olmaz. Dediğim gibi projeyi sunmak, Osimhen'i ikna etmek ve tabii parayı vermek bu işi çözecektir. İşte Juventus'un ve Juventus'un özellikle çok istediği Inter'in ve Juventus'un Osimhen'i almak istediğinden bahsediyor baba. Ben hem Alvaro Morata hem de Osimhen için onların Galatasaray'daki geleceği için konuşmanın henüz erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü Osimhen için Galatasaray maddi koşulları oluşturdu. Evet dediği anda Galatasaray bütün haklarını alacak. Alvaro Morata da kesin gidecek, işte ülkesine dönüyor. Eski takımlarından bir tanesi olan Getafe'de oynayacak, işte yok Sevilla istiyor, Galatasaray'da oynayamayacağına gözünü kestirdi falan deniyor ama Alvaro Morata, dikkat edin, yani ne kadar eleştirirseniz eleştirin İspanya milli takımının kaptanı. Luis de la Fuente, İspanya milli takımı teknik direktörü, hala ona çok güveniyor. Dolayısıyla burada önemli bir nosyon var. Yani bu gerçeği göz ardı etmememiz lazım. Alvaro Morata, Icardi ikilisi de olabilir önümüzdeki sezon için. Henüz Alvaro Morata ile devam edip edilmeyeceği konusuna karar vermedi Galatasaray. Sezonun bitmesi ya da şampiyonluk yarışının netleşmesinden sonra bu işle ilgili karar verilecek.
Tabii, tabii.
Ne dersin baba?
Evet, evet. Bence de öyle olmalı.
Morata'ya da ön yargılı olmamak lazım. Çünkü İspanya milli takımının dünya şampiyonu bir takımın kaptanı yani.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii. Henüz alışmış değil daha Galatasaray'a. Yeterli sürede almamasından da kaynaklanabilir.
Evet. Sacha Boey'un gelmesi faydalı olur mu baba? Bayern Münih'te sakatlıklar yaşadı, istikrar problemi yaşadı.
Bence olur. Bence olur.
Olur mu? İsa Ünal, Spor Kazanı programı sona ermedi. İzinde olduğum için Spor Kazanı programını şimdi başka arkadaşlarım yapıyor. Haftaya yine programda olacağız. Teşekkür ederim. Ayaz Elayev, merhaba Özgür, iyi yayınlar diliyorum sana ve babaya selamlar, seviliyorsunuz. Icardi bence çok güçlü dönecektir. Adeta yeni transfer gibi motive ve hırslı diyor. Şimdi bugün de bazı haberler çıktı.
Evet.
Icardi çalışmalara başladı diye. Zaten başlamıştı. Yeni bir şey değil. Yani top antrenmanı yapıyordu. Topla çalışmalar yapıyordu özel fizyoterapisti eşliğinde. Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarına gelecek. Saha çalışmaları yapabilir ama takım antrenmanları için sanırım Haziran sonunu beklemesi lazım ve Galatasaray'ın sezon başı kampında Icardi takımda çalışacak baba.
Evet, evet. Bence de Icardi çok güçlü bir şekilde dönecektir.
Ve sen bundan önceki yayınlarımızda Icardi Galatasaray'ın transferi demiştin. Galatasaray'ın gerçek en önemli transferi Icardi olacak demiştin galiba.
Evet, evet.
Evet.
Icardi çok iyi bir şekilde dönecek diye düşünüyorum. Tabii bu sırada bu süre içerisinde de o evliliğini bitirip gelmesi, kafasının rahat olması gerekiyor.
Baba Osimhen olmazsa sence Icardi Morata ikilisi Galatasaray'ı taşır mı?
Taşır. Avrupa'yı bilemem ama Türkiye'de kesin taşır.
Evet. Tabii üçüncü forvet de gerekir eğer Osimhen yoksa. Barış Alper Yılmaz'ın olmaması Sallai'ye yaradı diyor. Aslan ikon ileri göndermiş kupayla Aytaç Çevik. Sallai evet, yani yabana atmamak lazım. Geldiği takım belki Freiburg, küçük bir takım olarak görebilirsiniz ama Freiburg oyuncu yetiştirmek konusunda en üretken takımlardan bir tanesi Almanya'da, Bundesliga'da. Dolayısıyla Sallai orada zaten kendini göstermişti ve Okan Buruk onu Galatasaray'a ilk geldiğinde de istiyordu. Öyle yabana atılır bir futbolcu değil.
Evet. Evet, evet. Dün Konya maçında çok güzel oynadı. Çok iyi oynadı. Ondan önceki maçta da iyiydi bence.
Bir de baba Macar milli takım oyuncusu, doğrudan oyuncusu.
Evet, tabii, tabii, tabii. Tabii Macar milli takımı eski gücünde değil ama elini kolunu kullanmadığı zaman daha da güzel olur. <laughs> Elini kolunu kullandığı zaman kart gösteriyorlar ona.
Evet. Doğru.
Herhalde uyarılmış, Konya maçında öyle bir şey olmadı.
Ayaklarına çok hakim. Çok kolay adam geçiyor yani.
Evet, evet. Çok da iyi. Son vuruşları da çok iyi.
Bilekleri çok yumuşak. Bence de. İyi yayınlar. Mehmet amca, sizi keyifle takip ediyoruz demiş Hasan Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Erkan Yur aleykümselam. Bir ara Trabzon Göztepe acayip bir ön alan baskısı yaptı diyor Erkan Yur. Yani Trabzonspor iyi oynadı Göztepe maçında ama Galatasaray'ın temposu gerçekten çok daha yüksek. Bu net bir biçimde ortaya çıkıyor.
Yani şu anda Trabzonspor Galatasaray ayarında bir takım değil. Taraf sahada da oynanacak maç. Bu final maçı ama Galatasaray bu maçı kesin alır diye düşünüyorum. Ben de farklı alır.
Hı. Bu arada Trabzonspor U19 takımı Gençlik Ligi'nde, Avrupa Gençlik Ligi'nde, yani Avrupa'nın şampiyon gençlerdeki Şampiyonlar Ligi'nde Salzburg'da oynuyor bugün saat 15'te. Ve bu maçı kazanırsa, yani final maçı galiba, evet, bu maçı kazanması gerekiyor. Yarı final, özür diliyorum. Yarı final maçı, finale çıkacaklar ve çok başarılı bir grafik çiziyor. Altyapıda çok güçlü Trabzonspor.
Evet, evet. Evet.
Umarım şampiyon olurlar ve Türkiye'ye bu gururu yaşatır Trabzonspor U19 takımı. Çok yetenekli oyuncular var ve bunların çoğu da Trabzonspor A takımında olacak önümüzdeki sezon. Ümran, günaydın iyi yayınlar. Mertens'in durumu nedir? Kalan maçları alıp şampiyon olacağımıza inancım tam demiş. Sarı kırmızılı kalpler ve aslan ikonisi göndermiş. Teşekkür ederiz Ümran. Mertens'in durumu iyi. Mertens bence Konya maçında iyi oynadı. Zeki bir oyuncu.
İyi oynadı.
Ama ligde ben Gabriel Sara'yla devam edeceğini düşünüyorum. Ama çok anormal kötü performans sergilerse Gabriel Sara, Mertens zaten hazır. Sezon sonu için soruyorsanız sezon sonu ben Mertens'in futbolu bırakacağını düşünüyorum.
Bence de öyle artık yaşı gelmiş durumda.
Evet. Ya isterse Galatasaray teknik heyetinde yer alacak Mertens. Kapı ona sonuna kadar açık. Ama Mertens galiba ailesiyle, oğlu Ciro'yla birlikte <laughs>
Ciro. <laughs>
bir dünya turu yapmayı planlıyormuş.
Yani bir sene mi sürecek bilmiyorum artık.
Ciro'yla ilgili her gün bir video çıkıyor. Önceki günde bir videosunu izledim Ciro'nun. Maç izliyor annesiyle birlikte. Baba baba diyor. Babasını gösteriyor televizyon galiba maçta. Arkasından da Osimhen. Aa Osimhen falan diyor. <laughs> Osimhen. <laughs> Ciro. Çok tatlı bir çocuk, evet. Sefer Çölmek, Samsun Spor görünümlü Fenerbahçe taraftarı Emre Kılıç'ı kastederek laf söylüyor. Adamı futboldan soğuttu başkan, buna yol açtı diyor. Yani Emre Kılıç son vuruşlarda karar anlarında çok büyük problem yaşayan bir futbolcu. Maalesef o yüzden Galatasaray'da oynayamadı. Başarılar dilemek lazım Emre Kılıç'a futbol hayatında. Hep mücadele etmeyi tercih eden bir futbolcu. O açıdan takdir ediyorum. Cimbomlu Cem, Frankowski sağ bekte güven vermiyor. Ben olsam Eren'i sol bek, Jakobs'u sağ sol açık, Kaan sakatsa Sallai'yi sağ bekte kullanırdım. Konyaspor maçında da Frankowski kötüydü diyor.
Evet, Frank çok kötü demeyelim de çok etkili değildi diyelim. Galatasaray hep Sallai tarafından geldi ve golleri de öyle buldu. Yani Osimhen vurdu, ilk attığı golde de herhalde Frankowski orta yaptı.
Hı hı.
Ben öyle gördüm.
Frankowski değil mi? Ortayı yapan Frankowski'ydi, evet.
Evet, Osimhen de köşeye doğru, uzak köşeye doğru çok güzel bir kafa vuruşuyla gol yaptı.
Evet. Osimhen yeni kaleci düşünülüyor mu? Berke Özer yabancı mı? Berke Özer Galatasaray'a gelmeyi istiyor mu? Bence Galatasaray yönetiminin kafasında birinci planda çok iyi, uluslararası tecrübesi üst düzeyde şöhretli bir kaleci var. Seçkin Yılmaz muhteşem ikili iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz Seçkin.
Teşekkürler.
Yüksel Yıldırım gündeme gelmek istemekten ve ününe ün katmaya çalışan yaşına hürmeten bir şey demek istemediğim birisi Galatasaray'dan içeri sokulmasın demiş. Yüksel Yıldırım Samsunspor Başkanı ve Galatasaraylı, bunu da gizlemiyor. Ama tabii ben de çok fazla demeç vermesinin, televizyonlarda konuşmasının doğru olmadığını düşünüyorum ki kendisine de sordum. Hayır, ben inadına konuşacağım diyor. Saygı duymalı, bir şey diyemeyiz yani. Eleştirebiliriz tabii ama bir şey diyemeyiz. Karar onun. Hidayet Ay hemşerimiz Nevşehir'e selamlar diyor. Aksaray, Nevşehir yan yana. Bu arada 1921 haritasını gördüm, Türkiye haritasını. Orada Nevşehir il olarak gözükmüyor. Aksaray sınırları içerisinde Niğde ili olarak gözüküyor. Sonra tabii değişiyor vesaire.
Evet.
Ondan sonra dolayısıyla Nevşehir, Aksaray aynı yerler. Hemşerimize de selamlar. Nevşehir'e selamlar. Özgür abi amcam ellerinden öperiz demiş Halil İbrahim Özkan.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Eksik olma Halil İbrahim. Hasan Hüseyin abi havalar Ankara'da soğudu. Aksaray'da senin keyfin yerinde, baba ocağı sıcaktır tabii. Rabbim ayırmasın. Anneciğine hürmetler demiş. Eksik olma Hasan Hüseyin abi.
Teşekkürler.
Aksaray'da da serin hava. Şu anda serin.
Evet, şu anda serin. Evet.
Evet.
Hava kapalı.
Doğru. Hasan Hüseyin abi Ankara'ya selamlar. Erden Timur'un başkanlığında bu takım tam bir Avrupa takımı olur demiş Orhan Coşkun. Kendisi istedi ayrılmayı Erden Timur. Yani kimse ona git demedi. Merhabalar, Sallai'nin Barış'tan daha etkili, daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünürsünüz demiş Kanal Dönüşüm.
Şimdi Barış'taki mücadele farklı. Yani ikisi aynı nitelikte futbolcular değil tabii. Ama Barış çok mücadeleci bir şey. Sallai'de o mücadele yok şu anda. Ama iyi bir futbolcu.
Teknik olarak Barış'tan daha iyi, oyun zekası açısından da önde olabilir ama dayanıklılık ve oyunu force etmek, yani oyunu zorlamak, ortaya güç koymak konusunda Barış çok daha önde tabii.
Son vuruşlar da çok iyi.
Değil mi o?
Bence de öyle.
Hocam Galatasaray'ın Vlahovic'e ilgisi var mı diyor. Fenerbahçe'nin ilgisi olduğunu biliyorum ama Vlahovic Türkiye'ye gelmez. Onun aklı Premier Lig'e gitmekte. Bence Cenker. Galatasaray'ın yine bir çalışma yapıp Fenerbahçe'ye 5 futbolcu aldırmalı <laughs> haber yap X futbolcu Galatasaray diye haber yap Fenerbahçe alsın taktik olur demiş Erkan. <laughs> Galatasaray örnek veriyorum.
Evet.
Yani doğru olmayan bir haber, bir dedikodu yaydınız. Galatasaray işte Vlahovic'le ilgileniyor. Hemen Fenerbahçe devreye girip Vlahovic'i almaya çalışır ve ederinden daha fazla para verir.
Evet, evet.
Skriniar olayında olduğu gibi.
Versin, versin.
Öyle. Bu arada Fenerbahçe'nin yarın divan kurulu toplantısı var. Eski yöneticilerden Hakan Bilal Kutlualp sert bir açıklama yapıp yönetimi eleştirip başkan adayı olduğunu ilan edecekmiş. Saadettin Saran başkan adayı olacağını söyledi. Ama Ali Koç kongre yapmamak, kongreye gitmemek konusunda ısrarlı ve muhalefeti suçlayacakmış. Fenerbahçe içinde muhalefeti. Şimdi suçlayacak, Galatasaray suçlayacak bir şeyi kalmadı. Opsiyonu, seçeneği kalmadığı için <laughs> kendi camiasını suçlayıp ben işte proje yapıyorum, borçları ödüyorum diyerek devam edecekmiş. Ne diyorsun baba?
Evet. Valla onların o iç işlerine karışmam. Ama Galatasaray'la uğraşmayı bırakırlarsa daha başarılı olurlar diye düşünüyorum.
Evet. Karahan diyor ki Osimhen'in attığı kafa golünde Konyaspor maçında ortayı Mertens yaptı diyor. Mertens olabilir mi? Doğru, Mertens olabilir.
Olabilir.
Doğru. Mertens ya.
Mertens'in bu tür ortalar da çok iyi yani.
Doğru. Mertens.
Adrese teslim.
O bölgeden zaten bütün duran topları Mertens kullandı.
Yani o köşeye biz yani çok ön altta olduğumuz için yanlış görmüş olabilirim ben.
Doğru. Evet, Mertens tüm duran topları kornerleri de kullanmıştı. Özgür Bey, ben kulüp başkanlığından bahsettiğim bir gün başkan olursa vizyon çok geniş Erdem Başkanı diyor. Orhan Coşkun. Tabii her Galatasaraylı'nın başkan olmak hakkı ve bunu arzu eder her Galatasaraylı. Bakalım gelecek bize neyi gösterecek, hep birlikte göreceğiz. Baba, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok. Şimdilik bu kadar.
Hepinize teşekkür ederiz katıldığınız ve destek olduğunuz için. Bir sonraki yayınımızda görüşürüz. Belki bugün ekstra bir yayın yapabiliriz. Hafta sonunda yayınlarımız devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.